Hepinize merhaba, annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün Exeter yakınlarında Cockington diye bir siteye gidiyoruz. Bu şehre gitmek için de Exeter'ın en büyük tren istasyonundayız. Aktarma yapmak için tren istasyonunda indik. Otobüse gideceğiz şimdi. Aktarma yapmak yerine Torquay'den Cockington'a yürümeye karar verdik. 25 dakika kadar bir yolumuz var. Burası böyle malikanelerin olduğu ormanlığın içinde patika bir yol. Şöyle görebiliyorsunuz zaten. Burası da yine son derece zengin bir muhit. Yürüdüğümüz yol olduğu gibi zaten malikane, yine malikane denebilecek evlerin olduğu bir yol. Zaten her evin önünde birkaç araba, karavan, motosiklet, jip ne ararsanız var. Yeşilliklerin içinde böyle çok güzel bir yol. Gündüz yüksek havada bile asla güneş görmeyen bir yol burası. O uzun yolun sonunda Cockington isimli kasabaya geldik. Böyle evlerin çatıları bile çok tatlı. Zaten meselesi buranın biraz bu. Böyle çok güzel çatılar var mesela. Şuradaki küçük hediyelik eşya dükkanı gibi.
Küçük bir dükkana girdik. Böyle şeyler satılıyor buralarda.
Burası da Cockington'ın çok ünlü bir dondurmacısı. Şöyle tatlış bir yer. Buranın ismi Cockington Court. Böyle güzel merdivenli bir yer bulduk. Bakalım yol nereye çıkacak. Burası değişik botanik bitkilerin olduğu bir yer anladığım kadarıyla. Sulak bir alana çıktı. Biraz bataklık gibi. Şuradan su akıyor. Bunu sevmedim ama alanı sevdim. Burada İngilizlerin meşhur bir oyununu görüyorsunuz. Kriket diye. Aslında çok sıkıcı bir oyun. Ama bayağı bunun fanları var. Az önce dondurma aldığımız yerin ilerisindeyiz. Burası çok büyük bir alan. Böyle ormanlık güzel bir alanı var. Bu gösterdiğim kriket oyunu da zaten hemen aşağıda oynanıyor. Bu çiçek de çok hoşumuza gitti. Kiliseleri olduğu için son derece sessiz olmaya çalışıyorum. Çünkü ibadethane. Her kilise aynı düzene sahip, böyle oturma yerleri var. Genel olarak bizim inancımızda olmayan teslis inancının çeşitli simgeleri var. Mesela burada da Hz. İsa'nın onların inancına göre çarmıha gerildiğini gösteren haç işareti.
Bu bölüm bazı özel ayinlerin yapıldığı bölüm. Pencereleri genelde bu şekilde motiflerle işli oluyor. Burada mum yakma ibadetleri var şurada. Bir çeşit ibadet gibi. Dilek tutup böyle mum yakıyorlar. Bu da girişi. Bazı kiliselerde şöyle taşlar görüyorsunuz. Bunların altında mezarlar olabiliyor. Bu Latince olduğu için şu an için bunu anlayamıyorum ama mesela şunun altında bir mezar var. Ve bunlar için çok olağan. Burası Cockington Court. Court mahkeme anlamına geldiği gibi böyle iç bahçe, iç avlu, oturum, saray halkı gibi anlamlara da geliyor. Muhtemelen buranın böyle eski kontlarından birinin malikanesiydi şu yan taraf. Çok büyük bir yer. Biraz da saray gibi bir yer. Bu bahçede o büyük malikanenin, işte kontun evinin bahçesi. Bu tip yerlere court deniyor. Yani iç avlulu, iç bahçeli olan yerlere court deniyor. Şuradan bakalım, geçelim, nereye gideceğiz. O buradan güzel bir dükkana çıktık. Muhtemelen cam yapan bir dükkana çıktık buradan. Arkadaşım bahsetmişti. Şu ilerisi muhtemelen nal yapılan yer. Burada da küçük bir kafe var. Burada at nalı yapılıyor. Demir çelik tüm malzemeler var. Güzel bir dükkan. Şuradaki saat dikkatimi çekti. Eski bir saat, 1865 sandım. İlk defa nal yapım dükkanı gördüm.
This sort of stuff.
Burası da az önceki dükkanda, imalathanede üretilen malların satıldığı yer.
I've got to put up a and so we've got to put one in soon, but we will have some.
Okay, mate.
There's always a number you don't.
Yeah, so slow, isn't it?
Burası cam mağazası. Yani birazdan göstereceğim. Şurada da yapılıyor. Buradan inanılmaz bir ısı geliyor aslında. Sıcak bir yer. Yani şu an yapılışına denk gelmedik ama bu tüm malzemeleri camdan kendileri yapıyorlar ve bayağı da ağır bu arada. Öyle pek de hafif şeyler değil açıkçası. Gerçekten ağırlar. En azından şu 1 kilo var. Hakikaten çok güzel ürünler var. Burada donation yani bağış sistemi varmış. Burası daha kültürel bir yer olduğu için buranın devam etmesini istiyorsanız eğer bağış yapabilirsiniz diyor. Burada çok hoş bir şey var. Kendisi dönüyor. İç tarafta aslında bir yer daha var ama orası bir imalathane gibi. Kapısı gözüküyor ama ben oraya giremiyorum, ulaşamıyorum. Şu taraftan giriş yapmam gerekiyor. Oraya da benim ulaşımım yok. Şurada nal mağazasında galiba makine çalıştı ama evet. Biraz uzaklaştık çünkü ateşler çıkıyor. Bu dükkanda da bir sürü ampul var. Hello. Bu el yapımı ahşaplar. Işıklar gerçekten çok hoş ama. Az önce bahçesini gösterdiğim binanın içindeyiz. Böyle küçük satış noktaları var. Burada küçük bir kafesi var mesela. Tatlı bir kafeye benziyor. Şimdi aynı yerde, aynı ormanın içinde az önce evini gösterdiğim yerden. Burası çok geniş bir alan. Böyle bir geçit var. Bu geçitten bir göle gidiliyormuş. Bakalım ne kadar yürüyeceğiz. Göl dedikleri yer ne kadar büyük bir yer. Hayvan çeşitliliği var mı onu merak ediyorum. Bitki çeşitliliği çok fazla ama bakalım gölde bir hayvan çeşitliliği olacak mı? Böyle yolu gösteren yerler var. Oklar var. Göle bu taraftan gidiliyor. Evet, yaklaşık 800 metre yürüdükten <laughs> sonra göl diye buraya geldik.
Pek de bir şey yokmuş. Ama işte bitki çeşitliliği çok fazla. Endemik bitki türleri var çok fazla. Mesela şurada büyük yapraklı bitkileri daha önce burada hiç görmemiştim. Bu bizim Ege'de ebe gümeci dediğimiz şeylerin çok daha büyüğü. Sazlık gibi bir yer. Balık gibi yok hiç. Balık bile yok içinde. Bu bayağı kalın bir şey. O yüzden bayağı kalın, evet. Böyle bir yere geldik. Şu tarafta da bir ev var zaten hemen. Cockington'daki son videomuz. Burada kapanış yapıyoruz. Zaten fark ettiyseniz her yer kapandı saat 4'te. Yani 6'ya kadar da sürebilirdi ama burası çok küçük bir yer olduğu için kapanış yapıldı.
Evet, ben bazı yerlerde dün de markette söylediğim gibi işin içinden çıkamıyorum. Kızım yardımcı oluyor. Çok güzel bir gündü. Kızıma da teşekkür ediyorum. Bir başka videomda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun.